Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya. Tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli.
Yarınki yarış için son prova.
Toriki ve Hoş bizi asla yenemeyecek. Ama Toriki'ye kaptırmayız. Hazır ol Tinky. Halata geldik. Oo! Şapşaneyiz. Hamak kesin bizim. Hadi uyuyalım. Sabaha hazır olmalıyız. Tinky, uyudun mu?
Uyumadım Minky. Oyun oynuyorum.
Uyumamız gerekmiyor mu?
O kadar iyiyiz ki Toriki'yi uyumadan bile yeneriz.
Tabii ya. Hiç şansı yok. Aa, orası çok heyecanlı. Ben zor geçmiştim.
Göstersene. Bağırma Kukuli.
Sabah sabah. Ne bu neşe?
Ay, hiç uyuyamadık.
Olur mu Kukuli? Uyumadık diye niye yarışamayalım?
Biraz uykusuzluktan zarar gelmez.
<laughs> Yenilmeye hazır mısınız?
Ay.
Ah.
Of.
Ay, of, ah.
Bu kutu bu kadar ağır mıydı? Uyumadık diye mi?
Ben çok güçsüz hissediyorum. Tinky, çok zaman kaybediyoruz. Sen halata geç. Ben bir yolunu bulacağım.
Deniyorum Kukuli.
Ne? Kazandık mı?
Yaptım, yaptım.
Kazandık! Oley! Oley! Hamak bizim! Sallana sallana uyuyacağız hoşçumla.
Ne oluyor? Yaşasın. Kazandık. Artık uyuyabilir miyim?
<laughs> Domates gibi kuruyup kaldılar.
Özür dileriz Kukuli. Söz bir daha uykusuz kalmak yok.
Söz. Ama hamağı kaybettik.
<laughs> Hamakta yatmak ne kadar keyifli ya. <laughs>
O hamakta yatmayı ne kadar çok istemiştim.
Sadece uyumak istiyorum. Nerede uyuduğumun önemi yok.
Ah, sana bir hamak borcumuz olsun.
Uyanınca başlayalım örmeye.